Herkese merhaba. Bugün birlikte makyaj yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere ben her zaman olduğu gibi makyajsızım. Birkaç tane yeni ürünüm var. Bugün onları deneyelim, inceleyelim istiyorum. Şöyle bir tane far paletimiz olacak. Onun sonrasında bir tane maskaramız olacak. Sonrasında bir rujumuz ve bir de makyaj bazımız olacak. Bugün bunları inceleyeceğiz, bunları deneyeceğiz. Nasıl olacak bugün hiç bilmiyorum. Çok sıcak gerçekten. Saçım başım birbirine yapışmış durumda. Saçlarım yeni yapmama rağmen sönmüş durumda. Yapacak bir şey yok. Onlara hiç takılmıyoruz. Hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum ve başlıyorum. Evet, başlamaya hazırız, o zaman başlayalım. Size bir şey diyeyim mi? Bu sıcakta saç falan yapmayacaksın. Zaten olmuyor da topuzu yapıştıracaksın, çıkacaksın. Bundan sonra öyle yapacağım. Şunları <laughs> iyice saçmalayayım. İyice böyle bir deliğe bağlayalım. Buraya bir oturtayım ben bunu. Nasıl oldu? Vallahi çok güzel oldum. Bir dakika. Ve daha güzel olacağım. Heh, tamam, böyle iyiyiz değil mi? Böyle dursun çünkü e, yüzüme gözüme gelecek, ben rahatsız olacağım. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Konuşamıyorum. Daha baştan alıştık zaten. Swatchlarım var ama ona sonra geçeceğim. Şimdi şu makyajı bir yapalım. Bir yüz makyajımızı halledelim. Ondan sonra bakalım bakalım neler yapacağız. Evet, ilk olarak makyaj bazıyla bir başlayalım istiyorum. Wet n Wild'ın Photo Focus isimli bir primer var biliyorsunuz ki matlaştıran bir primer bu. İlk defa kullanacağız burada. Ee, kusursuz görünüm sağlayacakmış, gözenekleri yok edecekmiş, ondan sonra aydınlık gösterecekmiş, matlaştıracakmış ve de makyajın kalıcılığına destek atacakmış. Bakalım nasıl bir şey olacak, ne yapacak bilmiyorum. Hemen şöyle açıyorum ve gösteriyorum. Burada bu zımbırtısı var biliyorsunuz ki onu da bir hemen kurtaralım, açalım. Tamam, şimdi nasıl ilk defa primer görürken ben <laughs> şuradan bir tıkçık alıyorum. Şu kadar yeter herhalde değil mi bütün cilt için? Hı? Herhalde yeter. Böyle krem gibi değişik bir kokusu var. Yani rahatsız etmiyor ama değişik, öyle söyleyeyim. Şöyle hemen yapıştırayım bütün cildime. Onun sonrasında şöyle bir dağıtalım bakalım. Bayağı nemlendirici gibi. Evet, aynen. Ve çabuk emildi şu anda. Bunu severiz. Bunu severiz. Bu güzel. Ve şu anda cildimi evet matlaştırmış durumda. Allah Allah. Bu güzel mi acaba? Güzel olacak galiba. Yakından bakalım mı? Aa, aynam nerede? Geliyorum. Gözenekler üstünde evet bir tıkçık var. Şu anda bir tıkçık etkisi var. Ee, çok ilginç bir hissi var. Yani şu an cildim gerçekten masmat. Yani hissim de öyle. Ama hani böyle bir gerilme, bir hmm, çekilme falan yok cildimde. Sadece görüntü olarak ve dokunduğum zaman his olarak öyle.
E, aydınlık da bir tıkçık görünüyor. Tek başına da kullanılır bence bu. Sanki güzel. Sivilce falan yapmazsa iyi anlaşacağız gibi geldi bana. Güzel görünüyor şimdilik. O zaman şimdi bildiğim bir fondötenle devam edeyim. Ben en çok sevdiğim fondötenlerimden bir tanesini kullanacağım bugün. Butter Believe It kullanacağım. Physicians Formula'nın. Şöyle e, yüzüme sıkayım. Hı? Öyle yapacağım. Şuradan bir tık sıkıyorum. Çok ürün kullanmamaya, kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Casper olmadan hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Aynen. Bu yeter değil mi? Abartmayalım. Hı? Yeter mi? Bakacağız. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Şimdi şunu bir dağıtalım önce. Azıcık bir e, kapatıcılık alalım. Gerçi bu çok yoğun bir kapatıcı. Kapatıcılığı bunun gerçekten çok iyi. Onun sonrasında kalıcılığı çok iyi. Vallahi yüzünüze böyle zamp gibi yapışıyor. Japon yapıştırıcısı gibi bir yapışıyor kalıyor. Siz çıkarana kadar çıkmıyor. Çok güzel bir fondöten. Kapatıcılık da çok iyi. Artırabiliyorsunuz. Az kullanırsanız böyle görünüyorsunuz. Ay, yeterli değil mi? Bir şey söyleyeceğim yalnız. Bu baz bayağı mat gösteriyor. Mat ne kadar tutacak onu bilmiyorum tabii. Ama şu anlık bayağı iyi yani. Bu fondötenin kapatıcı özelliği de var biliyorsunuz ki. Ama ben çok fazla kapatıcı olarak kullanmıyorum. Kullanabilirsiniz. Ama ben genelde tercih etmiyorum. Görünüş böyle. Çok seviyorum. Bu fondötene gerçekten aşığım. Bayılıyorum. Çok iyi bir fondöten. Keşke yedekleseydim. Belki yedeklerim, bilmiyorum. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Baz gerçekten galiba güzel bir baz. İlk izlenim olarak aldığım, edindiğim, şu anda gördüğüm bu, öyle söyleyeyim. Gözeneklerde gerçekten iyi bir e, blurlanma görüyorum ben. Benim çok fazla gözenek problemim yok ama yine de iyi çalıştığını söyleyebilirim. Gayet net söylerim yani. Ve şu anda matlığım bence çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. O zaman devam edelim bakalım. Hadi bakalım. En sevdiğim kapatıcıyla devam edeceğim şimdi. Lovely'nin bir kapatıcısını uygulayacağım. sıfır bir numarası bendeki ve gerçekten çok seviyorum. Artık az kaldı ama sıyırdım yani dibini. Bir numarasını stoklarda hiç bulamıyorum ya. Neden öyle oluyor bilmiyorum ben. Hemen şöyle fırçamla önce gözüm kapalı. Şuralara da iç köşelere falan da geleyim. Ondan sonra gözümü açıp şu şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Hemen şimdi buna da bir tıkçık aynı şeyi yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz bakalım. Devam edelim. Allıkla devam edeceğim. Çünkü bugün krem bir allık kullanmak istiyorum. Hmm, pudrayı daha sonra uygulayacağım. kırk iki numara pastelim bu. Cream blushlarından kırk iki numarası. <laughs> Aynen öyle. Şimdi şunu hemen şöyle fırçama alayım bir tıkçık. Sadece bir tık. Şöyle bir uygulayayım. Buna da böyle bir pıt bırakayım. Ondan sonra iyice dağıtacağım.
Hemen pudraya geçeceğim. Lose It kullanacağım. Beaulis'in bir tıkçık göz altlarımı e, sabitlemeye çalışayım şöyle. Onun sonrasında bütün yüzümden de geçeceğim. Ben pudrasız yaşayamayan tayfadanım biliyorsunuz ki. Ne kadar matlaştırıcı baz kullansam da ben e, yine pudralama ihtiyacı hissediyorum. Şöyle bir tıkçık buraya, bir tıkçık da buraya bırakıyorum. Hemen hiç vakit kaybetmiyorum ve kaşlarla devam ediyorum. Her zaman kullandığım bir kaş kalemiyle devam ediyorum. Um, Like'ın bir kalemi biliyorsunuz. Öyle bir kaş kalemi ki aylardır kullanıyorum ben bu kalemi. Ben bitti dedikçe bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Dedikçe diyemiyorum. Azıcık kontür yapalım şimdi. Azıcık kontür. Point It kullanacağım Beaulis'in tekli farını. Ben bunu kesinlikle bronzer için kullanıyorum ve gerçekten de çok sevdim. Çok sevdim, çok beğendim, çok güzelmiş. Kontür için bayıldım, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle bir tıkçık burun kontürü yapacağım. Bir tıkçık aldım. Bayağı bir tıkçık aldım ama olsun. Hadi bakalım. Şuradan şöyle bırakıyorum. Hatta buna da bir tıkçık bırakıp yukarı doğru böyle bir alayım bakayım. Her yer toz duman her zaman olduğu gibi. İyi görünüyoruz bence. Gayet iyi görünüyoruz ve şimdi e, aydınlatıcı da bir uygulayalım. En sevdiğim aydınlatıcılarımdan bir tanesini şimdi uygulayacağım. Revolution'ın Hmm, neydi bunun ismi? Evirdim çevirdim bulamadım. Just My Type isimli şu şahanesini bir uygulayacağım. Çok seviyorum bunu. Gerçekten bayılıyorum. Çok buladım. Keşke önce azıcık alsaydım. Neyse. Şöyle. O bakar mısınız? Bakar mısınız bunun güzelliğine? Bu nasıl bir şey? Of. Çok seviyorum. Gözümün içine getirmeseydim, gözümün içini aydınlatmasaydım iyiydi ama olsun artık. Şöyle bir tıkçık burnumun ucuna. Yüz makyajımızı bence bitirdik. Başka yapacak bir şeyimiz yok zannediyorum ki. Değil mi? O zaman far paletine geçiyoruz şimdi. Hemen şöyle paleti açıyorum ve size gösteriyorum. Ee, swatchlarını yaptım. Swatchladım ve şöyle de swatchları göstermeye çalışayım size. Çok güzel. Şu üstteki aydınlatıcı rengi görüyor musunuz? Çok güzel. Ben Maybelline'in far paletini galiba ilk defa kullanıyorum ve bu kadar seveceğimi hiç düşünmemiştim açıkçası. Ee, çok güzeller. Yağ gibi kayıyorlar. Matların pigmentleri görüyorsunuz. Ee, ışıltıları da görüyorsunuz. Gerçekten çok güzellermiş. Beğendim. Açıkçası beğendim. Yani swatchlanmasını beğendim. Öyle söyleyeyim. Bilmiyorum. İlk defa kullanacağım. Şöyle mi yapsak? Evet. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Ee, o zaman makyaja da geçelim. Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Bir bakacağım. Önce ilk olarak şuradaki rengi bir alacağım ve bütün göz kapağımdan geçeceğim onu. Onun sonrasında bakacağız bakalım. Kahve tonlu bir şey yapacağım. Çünkü kahverengi bir ruj süreceğim bugün. Aynen.
Tozutuyor. Ama problem yok bence ya. Renkler gerçekten güzelmiş. Ben özellikle de şu rengi ve şu rengi ve şu rengi çok beğendim. Ee, onları mı kullansam? Galiba bugün öyle bir şey yapacağım ben. Emin olamıyorum ama şununla bir başlamak istiyorum ya. Aynen öyle. Şunu bir tıkçık alayım. Ve bununla bir başlayayım ben en iyisi. Değil mi? Oo, bayağı pigmentli bu arada. Çok azıcık aldım ve sadece dokundurdum. Bunu katlanma bölgeme, kaş altıma doğru hatta gelecek şekilde uyguluyorum. Dağılmaları, karışmaları gayet iyi. Yo, Maybelline'in bir paleti daha var bende. Burgundy Bar far paleti var biliyorsunuz. O bende var. Onu da çok seviyorum ben. Bayağı pigmentli ama çok azıcık alıyorum biliyor musunuz? Gerçekten de dokunduruyorum yani. Sadece dokunduruyorum ve aldığım etki benim hoşuma gitti. Hemen diğer renge geçeceğim. Şimdi şuradaki rengi kullanmak istiyorum ben. Doğru mu yapıyorum acaba? Bilmiyorum. Bakacağız bakalım. Hemen şöyle bir tık çıktı. Ondan alıyorum. Çok değil. Daha katlanma bölgesine bu sefer. Daha aşağıdan gelecek şekilde. Şöyle bir uygulayalım bakalım. Ya gerçekten çok güzel. Matlar da çok güzel. Işıltılar da çok güzel. Karışmaları çok güzel şu anda. Kullandığım kadarıyla ve swatchladığım kadarıyla tabii ki söylüyorum bunu. <laughs> Bakar mısınız yani? Güzel. Buna da aynısını yapıyorum. Yine katlanmanın altından gelecek şekilde bırakıyorum buraya ve çok yukarı çıkmadan dağıtmaya çalışıyorum bakalım. Şimdilik böyle iyiyiz diye düşünüyorum ve şurada bir renk var ya, şu. Şunu göz kapaklarıma bir uygulayayım bakayım nasıl olacak. Biraz böyle açık bir renk istedim orada. Çok koyu koyu olmasın. Hemen şuraya şöyle bırakıyorum bunu. Bakar mısınız güzelliğine? Bayağı iyi değil mi? Bayağı iyi. Kirpik diplerimden geçeceğim şimdi. Üst kirpik diplerimden geçeceğim. Şuradaki rengi kullanmak istiyorum. Umarım doğru bir karar vermişimdir. Vallahi bilmiyorum şu an. Ama fena değiliz ya. İyi gidiyoruz değil mi? Şöyle bir tıkçık alacağım. Eyeliner falan kullanmayacağım bugün zaten. Bayağıdır da kullanmıyorum. Yarım. Hemen şöyle orayı bir hafif koyulaştırmak, derinleştirmek gibi bir şey yapayım dedim. Bundan da geçelim hemen şöyle. Ben aslında bununla altlardan da geçmeye karar verdim. Ve hemen aynı şeyle alt kirpiklerinden geçiyorum farla. Ama yarım geçeceğim. Evet, tam da istediğim buydu. İstediğimi de aldım. Göz makyajımızı bence bitirmiş bulunmaktayız diye düşünüyorum. Maskara uygulayalım şimdi. Tamamen kahverengi olayım istedim bugün. Fake It kullanacağım. İlk defa kullanacağım bu maskarayı. Kahverengi olanı biliyorsunuz ki. Fake It'in aynısının kahvesi yani.
Ben hiç hayatımda kahverengi maskara kullanmadım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hemen şöyle bir uygulayalım bakalım. Bu makyaja iyi olur diye düşündüm. Ay iyi olacak galiba. Hii. Evet, yeni açıldığı için tabii bir tıkçık ıslak gibi davranıyor. Bundan da böyle bir geçelim. Tatlı duruyor. Gerçekten. Huu, tatlı duruyor. Ay, gözümü çıkaracağım heyecandan. Evet, şimdi hmm, ikinci katta daha güzel anlayacağım tabii de e, biraz ıslak, biraz ıslak. Normal ama tabii o şimdi. Evet, maskarayla da işimizi bitirdik. İki kat uyguladım, geldim ve böyle görünüyoruz şu anda. Şöyle yukarı bakayım. Ya bu ıslak bir maskara olduğu için şu an hmm, tam olarak performansını alamıyoruz tabii. Ama normalde güzel bir maskara zaten Fake It. Oradan bir şüphem yok benim ama renk olarak çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Böyle beğenebileceğimi hiç düşünmemiştim ben ya. Gerçekten öyle. Yani hmm, doğal tonlar sevmiyorum diyorum. İşte ne bileyim kahverengi bir maskara çok benlik değil diye yıllarca bunu almadım. Ee, gerçekten bazen sabitliğim çok fena tutuyor. Aslan burcuyum. Gerçekten bazen aşırı sabitim ama olmamam gerekiyor. Çünkü çok güzel. Çünkü beğendim. Çünkü far paletini de beğendim. Maskarayı da beğendim. Ay ruja bakacağım şimdi ama önce dudak kalemi. Önce dudak kalemi, çok heyecanlandım şu anda. Hemen şöyle bir dudak kalemi uygulayacağım. iki yüz üç numara Like'ın. Onu bir kullanalım bakalım. Ruja uyacağını düşünüyorum. O yüzden bunu seçmek istedim ki bence gerçekten uyacak. Bugün böyle kahve kahve olduk ya. Yaza girerken sonbahar makyajı. Uuu, ilginç oldu. <laughs> Hadi bakalım. Avon'un bir ruju var elimde görmüş olduğunuz üzere. Marvelous Mocha isimli bir ruju. Bu istek olarak, daha doğrusu öneri olarak gelmişti. Çok ölü dudaklar yapıyorsun, azıcık bir renklen <laughs> demişti bana bir arkadaşım. Ben de bir alayım deneyeyim istedim. Ee, ama hiç kullanmadım. Elimde swatchlamıştım. Yine swatchlayayım ve göstermeye çalışayım. Şöyle bir rengi var. Bu makyajda güzel olacak diye düşünüyorum. Bu dudak kalemiyle de birebir mi bu? Bakacağım şimdi. Konuşamadım heyecandan. Hemen sürelim bakalım. Sevdiğim dudak kaleminin rujunu buldum. Haha. Bayağı yumuşacık kremsi bir sürümü var. Kalıcı olmayacaktır diye düşünüyorum. Mat olarak geçiyor ama ya bence normal stick ruj, mat görünümlü bir stick ruj. Hani hmm, güzel görünüyor. Sıcak dediğim gibi. Şunun şeyine bakacağım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu dudak kalemini hemen yanına uygulayacağım ve rengine bakalım istiyorum. Ha, birebir değilmiş ya. Boşuna sevindim. Mm-mm. Ama uyum sağladı mı? Evet, sağladı. Hmm, tamam. Hiç alakaları yokmuş aynı zamanda. <laughs> Şimdi birazcık daha dudak kalemiyle şuradan geçeceğim. Rengi güzel aslında. Yani çok sıcak tonlar bana göre değil diye her zaman söylüyorum. Ama e, rengi güzelmiş, beğendim. Rengini beğendim açıkçası. Bayağı yumuşak, yumuşacık bir e, ruj. Normal bir ruj bence bu. Hani mat görünümlü bir stick ruj işte. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir makyaj olmuş oldu. Saçlarımı gözümün önünden çekeyim de rahat rahat görün. Çünkü çok gözümün önüne geliyorlar. Bu şekilde görünüyoruz. Ben beğendim. Yani hala sıcak renkler konusunda çok aşık oldum diyemiyorum ama bence hiç fena olmadı. Değil mi? Böyleyiz. Bu sıcakta kesinlikle bu tarz saçlar yapılmaz. Zaten durmuyor, düşüyor saçlar. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Evet, makyajı bir tıkçık gösterdiğime göre ben artık yavaştan gitmeden önce ne yapacağım? Tabii ki de ürünlerin üstünden geçeceğim. Unutuyordum az daha. Far paletiyle başlayacağım. Gerçekten far paletini çok beğendim. Bu kadar beğenebileceğimi düşünmemiştim. Her zaman gördüğüm ve her zaman görmüyormuş gibi davrandığım bir far paletiydi. Asla göz ucuyla bile bakmadığım bir far paletiydi. Yanlış yapmışım. Siz benim yaptığımı yapmayın. Hele ki sıcak renkleri seviyorsanız bunu asla yapmayın. Öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten çok güzel. Renklerin birbiriyle uyumu çok güzel. Dağılmaları, karışmaları çok güzel. Pigmentleri hepsinin çok güzel. Matları ayrı güzel, ışıltıları ayrı güzel. Gece de kullanırsınız, gündüz de kullanırsınız. Nasıl isterseniz öyle kullanırsınız. Gerçekten çok güzel bir far paletiymiş. Bayıldım. Bayıldım, çok beğendim. İyi ki almışım. Hemen bir tıkçık bazdan da bahsedeyim. Bazı da beğendim açıkçası. İlk izlenim olarak hiç fena bulmadım. Güzel matlaştırdı. Blurlaması da hiç fena değil. Mat ne kadar tutacak onu bilmiyorum. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Onu da söylemek istiyorum. Ee, krem gibi ama böyle bitişte bir silikonluluk varmış gibi de hissettim ben. Çok güzel gösteriyor. Böyle pürüzsüz görünüyor. Blurlanmış gibi görünüyor. Mat şu anda devam ediyor. Bakalım nereye kadar gidecek onu da bilmiyorum. Bunu beğendim. Eğer herhangi bir sivilce, bir sıkıntı çıkarmayacak olursa bana seveceğim kendisini. Şahane cümleler kuruyorum bugün. Evet. Çünkü neden? Çünkü saçlarıma takılıyorum. Neyse hadi geçtim. Takılamayacağım. Öf. Fake It'in, Beaulis'in Fake It'inin kahverengi versiyonunu kullandık bugün biliyorsunuz ki bu gerçekten çok hoşuma gitti. Ön yargılarımı artık bir tarafa bırakacağım. Bu kadar inatçı olmayacağım. Sabit fikirli olmaktan hemen vazgeçiyorum. Çünkü artık değişime açığım. Aynen öyle. Artık değişime açığım ve istediğim her rengi kullanacağım. Ben zaten kullanıyorum aslında. Çok da sabit sayılmam. Sadece sıcak tonlarda çok sabitim. Günlük tonlarda çok sabitim ama artık değilim. Gerçekten çok güzelmiş. Islak olduğu için e, performans hakkında çok konuşmayacağım bugün. Ama rengi konusunda çok doğal duruyor. Çok güzel görünüyor. Hem vurguluyor hem o kadar da abartmıyor. Rengi de çok güzel. Tonu da çok güzel. Tam bir kahverengi görünmüyor benim kirpiklerimde. Benim kirpiklerim çünkü simsiyahtır. Yani siyahtır, simsiyah demeyeyim de e, siyah oldukları için hani bu çok kahverengi kahverengi duramadı gözümde.
Ama hmm, nasıl diyeyim? Çok aşırı siyah da durmadı. Doğal durdu. Öyle söyleyeyim. Hoşuma gitti. Çok beğendim. Ee, bittikçe alırım. Geçiyorum. Ne diyeceğimi bulamadım. Son olarak şimdi rujdan da bahsedeyim bir tıkçık. Ondan sonra yavaştan gidelim artık. Avon'un bir rujunu kullandık biliyorsunuz ki. Marvelous Mocha isimli bir rujdu bu. Şu an dudağımda da görmüş olduğunuz üzere. Hmm, ruj güzel, gayet kremsi, gayet yumuşak bir yapısı var. Mat görünüyor evet, e, ama tabii ki de transfer oluyor olacaktır. Çünkü normal bir ruj kendisi. E, rengi tatlı, e, sıcak bir kahverengi, böyle kiremitimsi gibi de bir böyle hafif şeftalimsi bir kiremitimsi bir şeyler içeren de bir kahverengi. Seven çok fazla sevecektir. Ben de sevdim, sevmedim demeyeceğim ama her zaman kullanacağım bir renk mi onu bilemiyorum açıkçası. Bu arada dişleri sarı göstermiyor. Genelde sarı alt tonlular sarı gösterme tehlikesi yaşatabiliyor. Bunda öyle bir şey de yok. Onu da gayet sevdim. Ruju da açıkçası beğendim. Her zaman kullanmam ama beğendiğimi söyleyebilirim. Güzelmiş. Evet efendim, ürünlerin de üstünden bir tıkçık geçtiğimize göre ben artık yavaştan kaçıyorum. Bugün birlikte bir takım yeni ürünler denediğimiz bir makyaj yapalım istedim ve böyle bir makyaj çıkarmış olduk ortaya. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım sevmişsinizdir. Denememi istediğiniz ürünleri bana her zaman bırakabileceğinizi bir kere daha hatırlatıyorum ve yavaştan kaçıyorum. Hepinizi çok seviyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.